Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte adada kalma oynuyoruz. Arkadaşlar, bu eşyalar neden var diyorsanız ben videoyu başlatmayı unutmuşum. O yüzden yani arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Böyle eşyalarımız var. Ve bizim yatak yapmamız lazım. Ölün aşağı düşünce yerden doğuyoruz arkadaşlar. Şu anda sadece koy şu adaya gitmeye çalışıyorum. Buradan bizim olduğumuz adadan arkadaşlar oradan da çıkabiliyor. Burada tavuk. İşte bunların adı tavuk spawner var ve önemli şey. Aa, burada şey var, koyun var. Evet, let's go. Hayır tavuklar. Neyse, ne, ne yapıyorsunuz yapın. Ne zor yapıyorsun. Adamızdaki adının altında. Arkadaşlar bunu ben yaptım. Hiçbir haritadan almadım tabii ki de. Ben bunu öyle bir düzenek yapmışım ki. Hayır. Arkadaşlar ben bunu yanlış. Burası kapalı olacak. Yoksa o aşağı düşüyor. Arkadaşlar bir tane daha da verse yeter. Böyle kırmaya yetemem. Tamamdır arkadaşlar. Sopamız yok. Şu an. Ya cidden oraya mı gidiyorsun oğlum ya? O adamı. Ben bu koyunu koyayım. Ben bunu sadece şunu arayacağım. Kazma yapacağım, başka bir şey yapmayacağım. Şimdi şuradan adanın altına bir iniş yapalım. İniş yapacağım derken düşmem inşallah. Dakika bir, zor bir.
Ben buralara demir falan koymuştum. Şu demirleri bulmaya. Adanın altını yok ediyoruz. Aa, kömürümü buldum. Kömür koymuştum ben buraya. Kömür de lazım olacak pişirmek için. Ve adanın altında bir sandık. Evet arkadaşlar. Biz şu anda çok geliştik. Ya bunu bulmayı beklemiyordum ya. Bu kötü oldu ama. Hemen elmaslar bulduk. Üf arkadaşlar bu ne ya? Çok kötü oldu. Aa! Demirleri bulmamıza gerek bile kalmadı. Hayırdır birader? Körmüşüz ya biz. Neyse. Ah! Şimdi amacımız koyun yün bulmak ölmeden. Ha şurada demir varmış. Tavukun düşüşüne bak. Ah, hayır. Ha orada koyun almıştı. Burada o ne? Çok büyük bir başlangıç yap yarattık. Evet bunu almayacağım. İlk bunu alayım. İşte ya çok kötü başladık. Direkt elmas falan bulduk. O dürbün de yapabiliyoruz. Dürbün alayım. Bunu da yünü almak için yaparım. Fırınla yapayım da neyse. Yine de yapayım arkadaşlar. Üç tane spawner var. Şu adanın altında da bir tane sandık var. Onu da alacağım arkadaşlar. Bu adanın altında bir tane sandık var. İnşallah boşluğa gelmem. Boşluk çıktı. Yine boşluk çıktı. Çık tavuk. Şunu alacağım. İlkinden çıkması yok mu? Varmış. İlkinden çıkması varmış.
Belki bunların içinde de vardır. Bunu açayım. Açamıyorum ki, ikiliymiş. Çık. Neyse. Birli arayacağım. Kesin birli de vardır ha. Ben kesinlikle birliğe koymuşumdur. Kesin bu. Bence ben birliğe koydum. Kesin şunda. Pek de hatırlamıyorum da. Bu çıktı. Ya bu ne ya arkadaşlar, çıkmıyor. Tüm her yeri kırıyoruz. Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte tüm yerleri kırıyoruz. İkili de olmadığını ama eminim arkadaşlar. Kendim biliyorum. Çık bir ya. Ya bir tane birli gelsin. Bir yerlere gitmek için de iyi oldu. Bu kadar toprak. Çık. Kesinlikle burada. Kesin sensin. Şu çıkmıyor ya. Arkadaşlar arıyorum arıyorum hiçbir şey çıkmıyor. Yeter artık. Şuradakini şansı bulduk da. Buralarda yokmuş arkadaşlar. Tamamdır abicim. Siz nasıl yaşıyorsunuz yaşayın. Ne bakıyorsunuz? Şurada da bir tane sandık vardı, onu gördüm. Sende var, kesin var. Kesinlikle yok. Benim çıkın. Hayır ya, sabah da yapamam ki. Çıkın. Çık. Çık. Ya çık. Hiç sevmiyorum. Abim çık deyince mi çıkıyor? Çık. Sinire geliyorlar ha. Ya işte sabah yapmamız lazım. Ne dokuz dakika mı? Yakın zamanda bir troll videosu da bekliyorum. Bu adaya gideceğim. Ah!
Bu ne lan? Engin, Engin.
Ne?
Senin kafana bakayım mı?
Efendim.
Senin kafan, ben senin kafana bakıyorum. Engin gerçekten senin kafan çok büyük.
Sen de büyük. Sen çok komik.
Ya seninki daha çok komik.
Dur bir video çekiyorum.
Baksana. Bak kafan çok büyük.
Arkadaşlar.
Baba ben bak.
Video güzel olması için
Baba kafamı kırma. Bu kafanı büyütmede.
şu ağacı yaprağını kıracağım arkadaşlar. Düşersem çok kötü olur. Oh! İyi ki de kırmışım ha. Ha. Su, su, su kaynağı yapmak için. Oh! Bunun altında da vardı. Altındakini de alacağım. Ya kandırıldım yine. Kendi yaptığım tuzağa yakalandım. Şimdi haberlere çıkması bu. Çocuk kendi yaptığı tuzağa yakalandı diye haberlere çıkması yok muymuş? Ya bir koyun yok mu? Ben mi yapayım? Ben buraya koyun yapacağım. Ah! Şurada köy benzer bir yer var. Koyunu buraya yapacağım. Bismillah. İlk koyun yapıyoruz. Koydum. Hızlıca gelmiş. Dur nerede? Maxingomuz nerede? Gel. Kırpmayı unuttum. Sakın aşağı. Ver onu. Ya neden vermiyorsun? Tabii hepsini sevmedim. Yes. Size bir haberim var. Gelir misiniz? Kırp. Ver beleş. Seni kırpacağım. Dur. Bakalım kaç tane olmuş. Lan! Gördünüz mü haini? Arkadaşını etti. Git sen de.
Hocam ben bu tavukların yerine neden yaptım? Hocam ne yüzüyorsun benim yerime? Öl! Arkadaşlar videonun bitmesine çok az kaldı.
Bak bak öğreteceğim. Bak bak oyunda ne var söyleyeyim mi? Bu var, tamam mı?
Arkadaşlar iki dakika durur musun?
Dur öğreteceğim. Oyunu öğret. Tamam.
Evet arkadaşlar.
Biz, biz bossları yeneceğiz.
Evet arkadaşlar. Tam tam Yusuf.
Engin gör. Boss savaşı oynayacağız.
Arkadaşlar videonun bitmesine çok az kaldı.
Kaç saniye?
Bir dakika falan kaldı. Ne saniyesi?
Engin bir saniye var. Sıfır.
Evet. Şu adaya gitmeyi planlıyordum. Şu Hayır, yatak yapmayı unuttum. Ya
Ne?
yatak
Geldim.
koyayım şu. Yatağımız var artık. Ölünce yine doğacağız. Buraya koyarsam yine düşersem çok kötü olur.
Ben e,
Arkadaşlar ben yine de garantiye alayım işimi.
ben sonra biz bu savaşı oynayalım.
Hadi.
Gel. Karanlık bir gelmemişti. Ka, şimdi.
Yatağa çıkar mıyız hocam? Ben nerede uyanırım kim bilir. Uyuyayım. Arkadaşlar video böyle bitecek. Hepinize görüşürüz ve bye bye.